Wonline menü kasa ve garson sistemini kullanan kullanıcılar e, küçük bir sorunla karşılaşmıştı. Bunun için yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme şu şekilde. Herhangi bir siparişte değişiklik olduğunda veya yeni bir sipariş aldığında garson tarafından burada mavi değil de kırmızı bir uyarı oluşacak ve yeni siparişe bakılana kadar o uyarı yok olmayacak. Yani yazdırılana kadar. Şöyle bir örnek vereyim hemen. Şu anda garsondan şu anda masa üçte mesela bir hesap açılmış. Mavi yanıyor. Şimdi garsondan bir sipariş alacağım. Garsonun cihazıyla. Masa üçte bir yenilik yapacağım. Masa üçe geliyorum. Herhangi bir ürün arıyorum. Bir tane şotul kebap ekledim masa üçe. Şu anda ekranda kırmızı bir uyarı geldi. Yani garsonum masa üçte bir değişiklik yaptığına dair bir uyarı geldi. Masa üçe giriş yapıyorum. Alt kısımda yeni eklenenler diye bir yer geldi. Daha önce bu yoktu. Yeni eklenenlere tıkladıktan sonra bunu yazdırınca, yazdırmadan da göstereyim. Burada yeni eklendi diye bir ibare geliyor. Önceden bu yoktu. Ve sadece yeni ekleneni yazdırabilirsiniz bu şekilde. Daha önceki sipariş e, printer'dan çıkmak zorunda değil. Masa üçe şimdilik iki tane üst üste şikotul yapmışız. Tekrar garson olarak masa üçe yeni bir işlem yapıyorum. Bu sefer yeni bir ürün almayacağım da salon dedik. Masa üç. Bir tane de pizza ekleyeyim. Yeni bir ürün ekleyeyim tekrar. Pizza ekledim. Tekrar uyarı geldi. Aynı şekilde daha önceki alınan siparişler şikotul. İki tane döner kebap var. Bir tane de pizza cipolla geldi şimdi. Yeni eklenenlere tekrar tıklarsam burada sadece pizza cipollo'yu görmüş oluyorum.
Ve sadece yeni gelen siparişi yazdırıyorum. İkinci defa yeni eklenenlere tıklay- tıklayamazsınız. Tıklarsanız boş çıkar. Bir defaya mahsus bakabiliyorsunuz ve yazdırabiliyorsunuz. Yazdırdıktan sonra tekrar e, mavi olarak renk değişimi yapıyor. Şöyle bir şey de yapalım tekrar. Salona girip masa üçe gelip masa üçteki ürünlere bakıyor şu anda garson. Pizza Cipolla'nın sayısını ikiye çıkart, çıkartabiliriz. Çıkarttık. Şu anda herhangi bir değişiklik olduğu için tekrar kırmızı uyarı verdi. Tekrar bakıyorum masa üçe. Yeni eklenenlere bakıyorum. Burada sonuçta iki olduğunu siz göremeyebilirsiniz ama ne olduğu hakkında bilgi almak için yeni eklenenlere tıklayıp yazdırırsanız Pizza Cipolla'nın adetinin arttığını not olarak burada göreceksiniz. Bunu da yazdırdıktan sonra tekrar mavi olarak rengi tekrar maviye dönüşüyor. Bu yeni güncelleme, yani garsonların yapmış olduğu herhangi bir güncelleme artık burada kırmızı renk alacak. Bu birinci güncelleme hakkında bilgiydi. İkincisi ise buradan siz kasadan sipariş alırken garson harici kasadan yeni bir sipariş aldığınızda, örnek masa bir, e, kapsolon ekliyorum bir tane. Kapsolon kip ekledim. Eğer bu şekilde alıp yazdırmazsanız bu fişi, sizin aldığınız sipariş de kırmızı yanacak. Ama siparişi aldıktan sonra yazdırırsanız dolayısıyla tekrar mavi renge dönüşecek. Yani mümkün oldukça burada alınan siparişleri mavi renge çevirmeye bakın ki yeni gelen siparişler çünkü veya yapılan değişiklikler kırmızı renk olacağı için gözden kaçırmamanız gerekir. Dolayısıyla herhangi bir aksaklıkla yaşamazsınız. Kasa sisteminde olan güncelleme şu anda bu şekilde.